Ee işte para olunca böyle doğum günü partileri, eğlenceler. Yok anacığım, bu zenginler bu yüzden bu kadar çok yaşıyor. Dert yok, tasa yok. Oh!
Parayla ne alakası var kız Şirin?
Olmaz olur mu abla? Bak, Hayat Hanım sosyetik olduktan sonra ilk defa doğum gününü kutlayacak.
Kutlar anam kutlar. Onca dalavereden alnı açık başı sağlam çıktı. E, kutlamasın da ben mi kutlayayım?
Ana kız, ben de gideyim mi doğum gününe?
Ne işin var senin İstanbul adetlerinde öyle? Otur oturduğun yerde.
Abla, ben de başlarında olacağım. Hem sadece İstanbul'a ait değil, bütün dünya kutluyor.
He. Ben de sen başlarındasın diye korkuyorum ya Cennet.
Ana, stajdan sonra ben de gideceğim. Malik, Lavin hep beraber gideceğiz. Bırak o da gelsin. Yazık kıza ha? Değişiklik olur.
Ana, hadi kız ne olur.
Hey. Gitme hadi. Ama ablanın yanından ayrılmayacaksın ha. Hı. Ben izin verdim de İsmail bu işe ne der bilmem.
Keep it hype, right in the night. Funky little D J, keeping it tight all night long. Up in the club, so much love. Me and my crew just can't get enough all night long. Bass is bumping, everybody jumping to a dirty old school sound. Digging this party, let's get it.
Ne oldu kızım? Korktun mu?
Ana,
Söyle kızım.
ben... Ben dün gece onu rüyamda gördüm.
Kimi kızım?
Abbas'ı mı gördün kız?
Üstüme geldi. Elini karnıma koydu. Çocuğuma iyi bak dedi.
Kızım, senin bu mide bulantıların devam ediyor mu?
He.